Herkese saçma ve gereksiz T V'den merhaba sayın izleyiciler, ben Spiker Arda. Bugün sizlere Brezilya Portekiz maçını anlatacağım. Evet, futbolcular çıkmak üzere. Şimdi oyuncular dışarı çıktı, ne çabuk amına koyayım. Flash mi lan bunlar? Şimdi marşları okuyor, gerizekalılar ne marş okuduklarını bile bilmiyorlar. Ankara'dan canlı yayındayız arkadaşlar. Tipine ettiğime bakın. Ronaldo'nun saç stilini sikeyim ben. Ağzının yayını sikeyim seni. Şimdi Brezilya'nınki okuyor. Kadın memesi gibi çıkarmışım memelerini hayvan. Az ye. Neymar sen de git bir yemek ye A M K. Git bir boyunu uzat. Süt iç amına koyayım. Marcelo. Saçını niye üçe vurduruyorsun evladım? Bu zaten orangutan Daniel Alves. Bu kim lan? Kaptan kim? üç numara kim oğlum? Dünya Kupası bitti ama maçlar hala devam ediyor. Neymar'ın beli sakat ama şerefsiz hala maç yapıyor. Bu nasıl bir mantık? Oyuncuları siktir ediyoruz ve direkt maça giriyoruz biz. Neymar. Beli, beli sakat ama şerefsiz hala maç yapıyor. Almanya'nın Brezilya'ya yedi bir çakmasının ardından bir beyin travması geçiren Brezilya, ardından da Hollanda, yok üçüncülük maçını izlemedim pardon. Ama Hollanda çakmıştır. Evet çaktı herhalde. Hollanda'nın da bunlara çakmasının ardından bir yarraklama geçirdiği için Brezilya biraz moral düşük geldi maça. Neymar'ın zaten beli kırık, mal nasıl maç oynuyor onu da bilmiyoruz. Taç! Brezilyan değil mi lan hayvan? Adam ayağını soktu. Fred. Neymar. Neymar'ı iki kişi sıkıştırıp ırzına geçtiler. Oscar. Şimdi Neymar bir kez daha. Neymar'a elle tecavüz yaptılar. Sonra da Neymar tabi hızıma geçmemeleri için top bıraktı.
Oscar. Oscar kendini hangi filme verecek acaba? Oscar ödülünü kime verecek acaba? Kendini kime verecek acaba? Açtı. Oscar! Beynini sikeyim sen. Tam direğin üstüne sıyırdı. Teknik direktör çağırıyor Oscar şimdi. Kenara, kenara alıp sikecek galiba. Şimdi Gustavo. Şimdi Neymar. Neymar. Joe Pereira. Aldı gel. Bu ne oğlum ya? Top top. Bir rahat durun, bir pas yapmayın. Bir kendiniz çalım yapmaya çalışın anasını. Neymar. Top geçmiyor ki. Paulinho. Oscar. Oscar senin ayağının yayını sikeyim. Ayağının yayı mı varsın? Yeşil Dev. Yeşil Dev Marcelo'ya attı. Kel adama. Anan da güzel. Gustavo'yla o kimse artık Helder'mış. Aralarında bir ilişki söz konusu. Bir ay, bir ay sonra evlenecekler. Bak şimdi kaymaya çalıştı. Erkenden girmeye çalıştı. Evlenmeden önce yasak yavrum böyle şeyler. Evlenmeden önce Allah günah yazar seksen. Sezar, Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek gerekir. Sezar'ın hakkı top. Topu Sezar'a vereceğiz. Ne oluyor? Brezilya ataktan geri düştü. Fir et. Fir etme. Yeşil Dev. Vallahi etraflarındakini korkutuyor. Hayvan. Osurdun mu zaten dünyayı yıkıyor hayvan. Bir de şimdi topu ayağına aldım patacak. Fred! Vuramadı. Yavşan kafasını sikeyim. Şimdi Alves. Orta sahadan şut denemesi ayağının şeyini. Pezevenk orta sahadan sen Ronaldo musun? Nani. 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 Topu götüyle kontrol ediyor. Artık kim kaydıysa adamın ayağına. Yeşil Dev bir kez daha aldı topu. Yeşil Dev'in Türkçe dublaj, Incredible Yeşil Dev'i izlemiştim. İnanılmaz Yeşil Dev oldu. Yeşil Dev ayağınız hayvan gibisin anlıyoruz da. Kaleci filelerle sevişmeye çalıştı.
Neymar beli kırık bir şekilde orta açtı. Şimdi Ronaldinho, Paulinho'ymuş lan, ne Ronaldinho'su? Ronaldinho da kim? Öyle birini tanımıyoruz. Ronaldo gerizekalı, nasıl dünyanın en iyi futbolcusu olacak bilmiyoruz ama manyak manyak hareketler yapıyor orada. Böyle hareketler yaparsan olmazsın tabii yavşak. Şimdi Neymar, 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 Fred! Boş kalede kaçsaydın ebenin amını dikerdim vallahi şeyle. Yavşak. Neymar Fred'e dayıyor. Ondan sonra Marcelo geldi. İki kişi Fred'e giriştiler. Şimdi Oscar'la şey de geldi. Seyirciler de birbirlerine dayıyor. Ortada dayama döşeme var arkadaşlar. on sekiz yaş artı, lütfen videoya gelmeyin bence. Maça gelmeyin bence. Golü bir kez daha izliyoruz. John Matu. Evet. Beyin amcıklaması bunlara yaramış biraz. Pepe. Seni çizgi filminden de takip ediyorum bak, yürü git. Annene şikayet ederim seni Pepe. Gol! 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 Beli kırık pezevenk gol attı. iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Brezilya biraz şey oldu. Gaza mı geldi artık ne olduysa. Teknik direktör tabi Oscar'ı kenara çekince Oscar herhalde gitti arkadaşlarına anlattı. Bunlar da korkudan artık doğru düzgün maç oynamaya başladı. Seyirciler koltukları sikiyor şu anda. Tak tak yapmayın lan. iki sıfır şu anda Brezilya önde. Joe Pereira. Pereira mal mal top top hareketler yapıyor. Şimdi Yeşil Dev. Bir omuz attı Joe Pereira'ya, iki seksen uçtu zaten. Yeşil Dev'e kafa tutulur mu lan hayvan? Adam iki yüz seksen kilo manyak. Bir kas yapısı var zaten. Osurdun mu bütün dünyayı deliyor zaten. Şimdi Paulinho. Gustavo. Oscar. Neymar. Neymar. Eli kırık pezevenk. Marcelo. Marcelo, Johnny Sins'in zenci kardeşi.
İlk yarının bitmesine bir dakika var sayın izleyiciler. Bir kafa.
Teremos um minuto de acréscimo.
Neymar. Neymar. Neymar kendi takım arkadaşını çalımlamakla meşgul. Mal oradan oraya koşuyor, bir bok yaptığı yok. Neymar. João Moutinho. Okuyamıyorum ki isimlerini. Bunlar nasıl isim anasını satayım la?
Senhoras e senhores, informamos que durante a partida, atenção parte o menino de chapéu azul dirija-se às mesas de informações.
Portekiz değil ikiz. Espri yaptım. Şimdi size maçın e, on beş dakika arasından bahsedeceğim. Atılan gol iki sıfır. Topa sahip olma Brezilya yüzde altmış bir. Portekiz yüzde otuz dokuz. Yavşak tabii ki de. Şut kaleye bulan Brezilya beş, kaleye bulan dört. Portekiz bir sıfır. Gerizekalı. Fauller yani şeyin içinde offside. İki takımda da sıfır. İkisi de sıfır. Faul mol yok, hiçbir bok yok. Köşe vuruşları iki Brezilya, Portekiz sıfır. Serbest vuruşları sikip atmışlar, yok öyle bir şey. İsabetli pas Brezilya yüzde yetmiş üç, Portekiz yüzde yetmiş. Pastan bir bok yaptığı yok zaten pezevengin. Ortalar Brezilya dört, Portekiz sıfır. Top kesme Portekiz zaten sapık topu kesip durmuş. Başka da bu yapmamış. Dört kere topu kesmiş mal. Pis kız kesiyoruz, bunlar top kesiyor yavşaklar. Anca topu kesin zaten. Kurtarış Portekiz'de bir, Brezilya daha top bile gelmedi. on beş dakika aradan sonra geliyoruz. Reklamlar. Olmayan reklamlardan bahsediyorum. Geldiniz. Hoş geldiniz. İkinci yarıya giriyoruz. İkinci yarı başladı. Joe Pereira. Pepe. Pepe senin kardeşin güzel. Senin kardeşin güzel. Sahip çık, tamam mı oğlum? Neymar. Neymar. Neymar'ı tecavüz ettiler. Neymar gitti hakeme el hareket çekti. Pezevenk dedi. Kavat dedi. Niye faul vermiyorsun lan yavşak dedi. Hakem de bir siktir git, sarı kartı yemeden siktir uç buradan dedi. Thiago Silva. Fred. Paulinho. Paulinho senin ayağının yayını. Şimdi Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo göt göt hareketler yapıyor. Mal mal hareketler yapıyor. Bu gerizekalı nasıl bir futbol oynuyor? Mariles'e pas attı. Oscar. Oscar.
Ya seyirci ne bağırıyorsun? Thiago Silva. Hulk. Yeşil dev. Attı pasını Neymar'a. Hayvan gibi attı kendisi gibi. Şimdi Neymar. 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 Neymar mal mal hareketler yapıyor ya. Gerizekalı, yemin ederim otistik. Gol! Orman kaçkını gol attı. Orman kaçkını gol attı. üç sıfır oldu. Dayan dayana. Bence de. Bence de seyirciler. Golü bir daha izliyoruz. Evet, Neymar'ın otistik hareketleri işe yaradı biraz.
Marcado para o Brasil.
Orman kaçkınının zaten gol atması kolay olmuş.
O jogador. Camisa dezoito.
Fabio Coentrao. Coentrao muydu? Coentrao. Orman kaçkını. Orman kaçkını. Orman kaçkını. Kaçkın gidiyor kaçkın. Şimdi orta açtı. Fred! Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. İkinci golünü atıyor. Julio Cesar otuz bir çekmekten götü yiyorsun bağlamış. Bir daha izliyoruz golü. Orman kaçkını orada topu almasaydı demek ki boşuna orman kaçkını dememişler oğlum. Her boku çalıp kaçıyor işte. Yavşak. Fred de tabi yavşak olmasaydı o gol olmazdı. elli dokuzuncu dakika dört sıfır yine gömdü. Bu, bu sefer Brezilya gömecek. Bruno Alves.
Público presente na partida de hoje, noventa e seis mil seiscentos e vinte e oito espectadores.
Fabio Coentrao. Ne diyorsun yavşak? Wembley Stadyum bu arada herhalde, bilmiyorum tam olarak. Şimdi Daniel Alves, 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 Alves. Alves şimdi yeşil dev korkuttu karşısındakini, topu çaldı. Şimdi beli kırık pezevenk, beli kırık pezevenk, beli kırık pezevenk yine amına koyayım. O top kaçar mı lan yavşak? O top kaçar mı?
Substituição em andamento.
Velosa, Meireles, Fabio Coentrao, Coentrao. Artık ne bokumsa ismine sıçtım.
İngilizceden zaten iki, iki geldi İngilizce. Zaten iki geldi. Bir de bana yabancı yabancı kelimeler okutturmayın. Julio Cesar. Şimdi yavşak. Yavşak, yavşak, yavşak hareketler yaparsa böyle olur. En azından yavşaklığını biliyor yavşak yani. Neymar beli kırık pezevenk. Neymar! Kaleci götünü yırttı resmen topu tutmak için. yetmişinci dakika. Gustavo tabii ki de Six Ronaldo. Ronaldo. Ro bir şey olmadı. Hadi. Dani. Dani kendi kendine çalımlar üretmekte. Sesim gitti yemin ederim ya. Yeşil de bir kez daha aldı topu. Oscar. Oscar gerizekalı adamı resmen bütün gücüyle gömdü, adama bir şey olmadı. Demir adam mısın lan sen? Thiago Silva, Ronaldo. Ronaldo. Gerizekalı işte manyak. Paulinho. Neymar. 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 Beli kırık. Pezevenk çok güzel ilerliyor. Yemin ederim manyak ya. Nazar değdirdik. Hulk. Şimdi hayvan gibi. Hayvan gibi şut çekti. Kendisi gibi hayvan. Hayvan orta sahadan şut çekti. Yeşil devden ne beklenir? Hocam! Faul yok, bir şey yok yavşak. Siz de susun seyirciler ya.
Teremos uma substituição.
Oyuncu değişikliği. Herder ismini okuyamadım pezevenk yerine hiç bilmediğim bir kişi girdi. Bizim mal Oscar da tabi topu dışarıya atıyor. O kadar mal, o kadar beyni yetmiyor. dört sıfır maç devam ediyor. Yavşak Oscar yine taca attı. Böyle yavşak yok. Sabri'nin yandan yemişi.
Orman kaçkını gerçekten de değişik değişik hareketler yaptı.
Foram indicados dois minutos de acréscimo.
Gustavo. Gustavo. Şimdi yeşil dev. Hiç maçın başından beridir görmediğimiz Ağ Ağlak Davut Luiz gördük. Ağlak. Ve maç dört sıfır bitti. Portekiz'e dört sıfır gömdü. Evet, maçı burada bitiriyoruz sayın izleyicilerimiz.
Senhoras e senhores, vejam no telão estão as principais estações da televisão.
dört sıfır Brezilya Portekiz'e çaktı. Şimdi hakemle el ele tutuşuyor. Hangi yavşaksa bilmiyorum ama saçma ve gere- gereksiz ve saçma sapan T V'ye geldiğiniz için teşekkür ederiz. Maçımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Beğendikçe böyle videolar gelecektir. Haydi görüşürüz.